Abim abi dinlemem. Yemin ederim kafanı ısırırım senin. Ya bizim... Farkındayım, farkındayım. Ama böyle seninle aynı fikre sahip olma fikri bile şu an beni çok sinirlerim bozay.
Trabzon'a pembe kar yağacak. Fadime Koçer'e bir fırtınalıya teşekkür falan dedi.
Fırtınalar koşarak konağına gelip market alışverişi yapayım ve buraya getireyim. Başımıza taş yağacak.
Özür mü dilesin bağ pusu kurduğun için? Barış var dememi beklesin ha.
Yo.
Konuşan Fadime Koçer'in vicdanının sesi mi?
Fırtınacık.
Ne?
Sen az evvel amcandan benim korudun.
Sen seni korumama mı takıldın şu anda?
He. Ama ben beni niye korudun onu ebedi anlamadım. Seni beni de öldürür dedim. Korktum.
İşte dur ha.
Ya ulan haydi haydi.
Burası fırtına. La söyleyeyim da.
Fırtınalar. Hadi kapak.
Güzel. Alış buna. Ortak.
Oo, ortak.